Acaba bu peyniri yesem mi? Belki tuzak içe koymuşlardır buraya. E, şu kız alacak mı bakayım? E, basıyor. Oo, bunu basınca sayısı düşüyor. E, sonra ne olacak? Oğlum bu bir tuzak olmasın ya patlarsak? O, ben bu uzaklaşayım. Aa, kapı açıldı. Ben burada ne olduğunu anlamaya çalışırken siz de bu videoya like atıp kanalıma abone olup bir de bildirimleri açmayı unutmayın, tamam mı? Şimdi gidip öğreneceğim bakalım neler oluyor burada. Şimdi buradaki peyniri otuz kere dokunmamız lazım. Ondan sonra kapı açılıyor arkadaşlar. Sonra labirent gibi bir şey var sanırım. Orayı tamamlayacağız. Hadi çıkalım bakalım ne varmış ne yokmuş. Oha! Oğlum sesi duyuyor musunuz? Burada çok büyük bir şey var. Gerçekten hiç karşılaşmak istemiyorum. Umarım çok büyük ve zararlı bir şey değildir. Oğlum ya ben şimdi korkmaya başladım. E, bu labirentten ne bulacağız ki şimdi? Nereye gideceğiz? Nasıl bulacağız çıkışı? E, şuralarda bir dolanalım bakalım birazcık. Şöyle dümdüz bir koridor var. Sanki burası çıkışa... Aha. Aa, peynir var burada da. E, buna dokunsam. Aa arkadaşlar peynir toplayacağız. Burada da yeşil bir anahtar var. E, dokuz tane peynir toplamamız lazım ve birini aldık. Bir de yeşil bir anahtarımız var. Şimdi yukarıya çıktım. Oğlum çok değişik yerlere geldim. Aa bir tane de burada var. E tamamdır, bunu da aldım. Şurada da mavi kilitli bir kapı var. Ama bizim yeşil anahtarımız var ya. E bunu da denesek. Vallahi olmuyor arkadaşlar ya. Ne fark edecek sanki? Bir tek rengi farklı diye açmıyor kilidi. Ne kadar saçma. Neyse çıkalım şuradan, daha peynir bulmamız gerekiyor bir sürü. Burada da aşağıya giden bir yol var. Karşıda da bir buton var ama o tarafa nasıl geçeceğiz ki acaba? Neyse arkadaşlar birazcık daha dolanalım. Aa yeşil kapı. E, yeşil anahtarın kapısını buldum. Oha beyaz ışık. Oğlum beyaz ışığa gitsem mi ya? E gidiyorum valla. Nereye düştüm ben? Oğlum öldüm mü yoksa? E, televizyonun içine mi girdim ya da? Vallahi hiçbir şey anlamadım. Burada bir şifre gibi bir şey var. E, bunu mu gireceğiz? E, girelim bakalım, yirmi dört seksen üç yazdım. Girdim. E, yanlış diyor. O zaman bir de tersten girelim. otuz sekiz kırk iki yapalım bir de. E, bakalım. Aa, oğlum bulduk şifreyi. E, tersten girilecekmiş demek ki. O zaman ben gidiyorum karşıya doğru. Oğlum bu koridorlar niye bu kadar korkunç? Aa, lamba var bir tane. E, burası da yanıp sönüyor zaten. Vallahi ben iyice tırsmaya başladım. E, mecbur gideceğim ama başka gidecek yol yok çünkü arkadaşlar. E, şu lambaları takip edeyim. Bakalım yolun sonunda ne çıkacak.
A few moments later.
Oğlum ben hala yürüyorum ya. İki saat falan oldu galiba. Dümdüz yürüyorum. Bir sürü lamba var burada. Aa vallahi geldim galiba. Müzik sesi geliyor. Aa peynirin bir tanesi buradaymış. Bir de kırmızı anahtarı da buldum. Oğlum çok iyi ya. E, anahtarı alalım şöyle. Bir de peyniri...
Ya bir anda ışınlamayın beni şöyle. Vallahi korkuyorum. Üçüncü peyniri aldık. Buradan karşıya geçmemiz lazım ama tahta parçası yok. Karşıda da mavi anahtar var arkadaşlar. O zaman bu tahta parçasını bulmamız lazım. Bir de şu korkunç yaratık buralarda dolanıp duruyor. E, sesini duyuyorum. Allah oğlum nasıl sallanıyor ortalık. E, bu fare ne kadar büyük. Ya da biz neden bu kadar küçüğüz anlamadım ki. Allah Allah buradaymış ya fare. E, aslında tatlı da bir tipi var ama niye korkunç korkunç kovalıyorsun ki herkesi? Şu fare biraz uzaklaşsın, hemen kırmızı kapıyı bulmam lazım. Oğlum ya bunun sesi de her yerden geliyor. E şu taraftan bir gitsem. E, aha vallahi gördüm galiba. Oğlum kırmızı kapıyı da bulduk. E tamamdır, açalım. İşte ya tahta parçası da burada. Hemen şunu alalım. Gidip o tahta parçasını yerine koyup sonra mavi anahtarı alalım. Şuradan bir çıkayım önce. Tamamdır, fare şu anda buralarda görünmüyor. Bir de burada bir yer var. İçinde peynir var ve bizim bu peyniri almamız lazım oyunu tamamlamak için. Ve üstünden ip gibi bir şey gidiyor, fark ettiniz mi? Oğlum kesin bu işin içinde bir şeyler var. Benim bu ipi takip etmem lazım. E nereye çıkıyor ki acaba? Şurada da bir yer var. Buraya da bir gelelim. Aa, peynirin biri de burada. E, çok iyi arkadaşlar. Dördüncüyü de bulduk. Ve galiba ana çıkış kapısını da bulduk ya. Her şeyi bulduk şu anda. Oğlum ben en son ipi falan takip ediyordum. Vallahi kaybettim orayı. E, o zaman şimdi şu tahta parçasını yerine koymaya gidebiliriz. Aa, peynirlerden birisi de burada. Hemen bunu da alalım. Son dört tane. Allah. Oğlum sen nereden çıktın? Oh, peynirin kokusunu aldı kesin. Ona geliyordu. Vallahi yakalanıyorduk arkadaşlar. E, tamamdır, son dört peynirimiz kaldı. Oğlum çok yakın şu anda bana. E, ne yapacağım şimdi? E, tamam sakinleş Nurefix. Şuradan bir gideyim. Oğlum ya şu ipi takip etmem lazımdı benim. E, hemen gideyim bakayım. Ne tarafa gidiyordu? Şu arkadan dolanacağım sanırım. Ya burası da o kadar çok karışık ki. Nereden geçtiğimi asla hatırlamıyorum. Bu fare de her yerden çıkıyor ya. Ödüm kopuyor vallahi bir anda karşıma çıkınca. Uzaklaş artık buradan.
Two hours later.
Sanırım buradan uzaklaştı arkadaşlar. Çıkabilirim artık. Şimdi benim yeşil kapıyı bulup tekrar o tahta parçasının olduğu yere gitmem gerekiyor. Ama şu ipin gittiği yeri de çok merak ediyorum. Neyse ilerleyelim bakalım. Ve bir parça daha bulduk. Gayet güzel gidiyoruz arkadaşlar. Son üç parçamız kaldı. Bir tanesi zaten kilitli. Diğer ikisini bulmamız gerekiyor. Allah'tan fare şu anda ortalıklarda yok. Nereden geçmiştik en son ya? E, buraya girmiştik galiba. Aynen burası değil. E, buradan çıkalım geri. Yeşil kapı neredeydi arkadaşlar? Vallahi hatırlayamıyorum şu anda. E, şuradan mı gidiyorduk acaba? Oğlum bu fare yine yaklaştı buraya. E, çok yakın oynuyor hep bize. E, tamamdır, şuradan geçelim şöyle. Yine atlattık onu galiba. Bu koridorun sonunda olması lazım. Umarım buradadır. Oğlum ya biz buraya gelmiştik daha önce. Burası değil, boşuna buraya kadar koştuk. Ama galiba fare de peşimizden koştu buraya kadar. Oğlum sesi niye bu kadar çok yakın? E, şuradan bir bakayım.
Aa, orada gördünüz mü? E, ne yapıyor ki orada? Kuyruğu mu o neresi anlamadım ki. Allah'ım inşallah birisini yemiyordur ya. E, ya da çok şişko olduğu için koridordan geçemedi. Şöyle bir bakayım. Allah, oğlum geçiyormuş ya gayet de. E, ama neden gitmiyor ki oradan? Biz buraya sıkıştık kaldık ya. Ya bu manyak fare yine geliyor peşimizden. E, koş kız koş. Çabuk gel buraya. Oğlum vallahi öldürecek bizi ya. Sıkıştık kaldık buraya, ne yapacağız şimdi? Hepsi senin yüzünden ya. Hep fareyi buraya kadar çektin. Neyse galiba gidiyor şimdi. Arka koridorda olması lazım. Bir an önce şunun sesi gitse de biz de buradan çıksak artık ya. Hala çok yakın ve her yeri sallıyor arkadaşlar. Ben şöyle sol tarafa doğru tüysem ne olur ki? E, aa, vallahi yeşil kapıyı buldum. Oğlum ya sonunda gerçekten. Hemen girelim. İşte geldim. Şimdi de şurada bir tane kapı vardı. Hemen buradan geçelim. Aa, değişik bir odaya geldim. Burada parkur var, gördünüz mü? Hadi hemen yapalım parkuru. En sevdiğim şey parkur yapmak ya. E, Allah. Oğlum en sevdiğim şey dedim, atlayamadım ya. E, tamamdır, şimdi geçeceğim. E, buraya geçince ne var ki acaba? E, şuradan atladıktan sonra hemen bakacağım arkadaşlar. E, karşıda bir tane daha peynir var. Oğlum kaç tane kalıyor ki onu alınca? Galiba iki tane kalıyor arkadaşlar. Hemen alalım şunu da. Evet, iki tane peynir dilimimiz kaldı. Onları da aldıktan sonra ana çıkış kapısına gidince oyunumuz tamamlanıyor galiba. E, buradan geçemiyoruz. O zaman şuradan çıkalım. Evet, şimdi tahta parçasının olduğu yere geldik. Ve yerleştirdim. Şimdi de mavi anahtarı alıp mavi kapıyı bulmam lazım. Mavi kapı da merdivenden yukarı çıktığımız tünelin içindeydi arkadaşlar. Şimdi o merdivenleri bulmamız gerekiyor. Sanırım şu an başlangıç noktasındayız ve farenin sesi de gelmiyor. O yüzden güvendeyiz arkadaşlar. Hemen gidip şu merdivenleri bir bulalım. Sanırım şu koridorun sonundaydı.
Fıtı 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 fıtı.
Evet, işte geldik. Allah'tan fare buralara çıkamıyor arkadaşlar. Eğer buralara da çıksaydı başımız çok büyük dertte olurdu. Şimdi mavi kapıyı açacağım ama burada mıydı şurada mıydı ya? E şuraya bir bakalım. Galiba burada olması gerekiyor arkadaşlar. Aynen, mavi kapı burada. Açıyorum o zaman. Ve şimdi butona geldik. Bir tane de peynir var. Son bir peynir kaldı. O da kilitli yerde arkadaşlar. Sanırsam bu butona basınca onun kapısı açılacak ve bizim otuz saniye içinde kapı kapanmadan hemen gidip o peyniri oradan almamız gerekiyor. İp şuradan gidiyor. Ben şuradan dolanırsam eğer e, sol taraftan karşıma çıkar diye düşünüyorum ama e, şuraya bir bakayım. E, burası değil. Hah, tamamdır. Buldum işte ipi. Gerçekten de açılmış kapısı. Hadi hemen alalım şu peyniri de. Ve peynirlerimizi de tamamladık arkadaşlar. Şimdi ana çıkış kapısı açıldı. Hemen gidip ana çıkış kapısını bulmamız gerekiyor.
Oğlum ya ben niye sürekli buraya girip duruyorum? E, sanki çıkış hep oradaymış gibi hissediyorum. Ana çıkış kapısı neredeydi? Neredeydi? E, şu yeşil kapının arkasında mıydı acaba? E, bir girelim bakalım. E, burada değil. Umarım çıkış kapısını ararken karşımıza fare çıkmaz. Allah. Oğlum tam dediğim anda da karşıma çıkmazsın ya. E, vallahi çok korktum yine durduk yere. E, şuradan mı geçsek ne yapsak ki? Aa vallahi buldum. E, geçiyorum o zaman arkadaşlar. Sanırım oyunu başarıyla tamamladık arkadaşlar. Ama oyun bize bir şeyler söylemek istiyor. Ya da o korkunç fare. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.